İkinci dönemde çalışacağız, TYT'de çalışacağız. Ama nasıl? Paldır küldür hurra değil. İkinci döneme çalışmamız lazım. Bu bize çok şey katar. Ne katar? TYT'den şu çok önemli. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Tarık, Cerrahpaşa Tıp 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün 11. sınıfların aklındaki soruları cevaplıyoruz. Atıyoruz artık o soruları bir kenara. Cevaplayarak atıyoruz. Kafamız rahatlayacak. Bu sorular neler? Bence bu sorular şunlar. Ben birinci dönemdeki eksiklerimi mi kapatayım? İkinci dönem mi çalışayım? Bir de TYT var. Ben günde ne kadar çalışayım? Bu soruları şimdi beraber cevaplayacağız. Arkadaşlar 11. sınıf arkadaşlarıma kesin net tavsiyem. 11. sınıfın birinci döneminin eksiklerini önce kapatalım. Bakın diğerlerini çalışmayacağız demiyorum, durun. Önce kapatalım ve bunun için kendinize lütfen en fazla 2 hafta verin. 2 hafta içerisinde günde en az 3-4 saat çalışarak, en az 3-4 saat çalışarak birinci dönem eksiklerinizi bir bitirin. Peki bu eksikleri acaba nasıl tespit edebiliriz? Şöyle yapabilirsiniz. Ya zaten az çok insan kendini bir bilir, eksik olduğu konuyu hisseder ama öyle yapamıyorsanız hemen bir kitap alın. Baştan başlayın, hemen her konudan birer test birer test şöyle bir çözerek gidin. Çok yanlışın çıktığı yerde zaten eksiksiniz demektir. Ve ne yapın? Onları şöyle eksik konuları hemen tespit ettiniz ya. Hemen bir çalışma planınızı hazırlayın. Bu arada bir çalışma planı nasıl hazırlanır videosu gelmesini istiyorsanız da lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Bir çalışma planınızı hazırlayın. YouTube'dan konuyu dinleyin ve iki kaynaktan o eksiğim dediğiniz konuları bir çözün. 2 haftada geçirmesin lütfen bu. 2 haftada o eksikleri kapattınız diyelim. Başka ne yapacaksınız? Evet, doğru bildiniz. İkinci döneme ve TYT'ye çalışacağız. Kaçış yok. Peki nasıl çalışacağız? Bu denge nasıl olsun? Bakın ikinci dönemde çalışacağız, TYT'de çalışacağız. Ama nasıl? Paldır küldür hurra değil. İkinci döneme çalışmamız lazım. Bu bize çok şey katar. Ne katar? Okul yok, dershane yok, işte özel ders yok. Evdeyim. Kendi başıma daha önce hiç görmediğim, öğrenmediğim, kimseden dinlemediğim bir konuyu kendi çabalarımla işte YouTube'dan soru bankalarıyla baş başa kalarak, mücadele ederek öğreneceğim veya öğrenebilecek miyim? Bakın bunun mücadelesi bile aslında çok tatlı bence. Bu bize çok şey katar. O yüzden tamam belki biraz fazla zaman alabilir ama bizim gerçekten mücadele ruhumuzu geliştirir. Bir, ikinci dönemdeki konuları zaten halletmek çok önemli bir şey. Bilemiyoruz bu süreç daha ne kadar sürecek veya hani okulda yüz yüze anlatılacak mı bunlar? O yüzden kendi işimizi kendimiz halletmeyi de öğrenmemiz lazım. Peki ne yapacağız? Bu 2 hafta eksiklerinizi kapatın dedim ya. Ondan sonraki süreçte günde 2 saat 11'in ikinci dönemi, 2 saatte TYT şeklinde ilerleyebilirsiniz. Ve TYT'den şu çok önemli.
Tüm derslere başlamıyoruz. Bakın 11. sınıfta TYT'ye paldır küldür başlanmaz. Ders seçeceksiniz. Benim önerim TYT matematik seçmeniz ama siz bilirsiniz. Yani isterseniz iki ders fen seçebilirsiniz. Fizik, biyoloji gibi, kimya, biyoloji gibi. Veya iki ders sosyal seçebilirsiniz. Tarih, coğrafya gibi veya Türkçe seçebilirsiniz. Nasıl isterseniz ya Türkçe ya matematik ya da o sosyal veya fenden ikişer ders seçin ve başlayın. Dediğim gibi tüm derslere aynı anda başlamayın. Günde 2 saatle başlayın. YouTube'dan ilerleyin. Bir kaynaktan bile bitirseniz yeter diyorum. Bakın çok net söylüyorum. 11. sınıfta bir kaynaktan bile TYT matematiği bitirseniz sizin için kafidir, yeterlidir. Önemli olan gerçekten bitirin ve 11'i aksatmayın. Her zaman için önceliğimiz içinde bulunduğumuz sınıftır çünkü. Ve bunun dışında lütfen 11'ler için daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda da benden çekmemi istediğiniz videoları lütfen belirtin. Ben de ona göre bundan sonra size çekeceğim videoları düzenleyeceğim, ayarlayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.